Son derece önemli konular vardı. Bu önemli konulardan birini iki ay evvelki meclis toplantısında dile getirerek Bakırköy'ün tarihi geleceğiyle ilgili kentsel dönüşümün nasıl olması gerektiğini izah edecek ve anlatacaktım. Çünkü kentsel dönüşümün bir kat verdim size gibi popülist yaklaşımlar doğru yaklaşımlar değildir. Ve Bakırköy'ün kentsel dönüşümdeki ihtiyacı sekiz mahallede değil, Yeşilyurt, Yeşilköy, Florya'yı da içine alan Ataköy üç ve dördüncü kısmı da ve Ataköy ikinci kısımdaki K bloklarına giderseniz depreme dayanıksızlığı ile ilgili sorunları da orada duyarız. Bütün bunları içe alan bir konuşma yapacaktım ama öyle bir şey yaşandı ki bütün her şeyin önüne geçti. O yüzden diğer iki arkadaşım da bugün konuşma yapmıyorlar. Ben de konuyu iki maddeye indireceğim. Nedeni bu. Ama bu konuya girmeden evvel Bakırköy siyaseti doksan sekiz yılından beri Bakırköy siyasetinin içindeyim. Bir yerel gazetecinin yaptığı bir haberin bu kadar güçlü, etkili ve genel merkez nezdinde ne oluyor orada dedirecek kadar bir haber okuduk. Ve bu haber beni tabii çok üzdü. Yılmaz Bey'i yaptığı haberden dolayı tebrik ediyorum. Bakırköy'deki yerel medyanın varlığını ortaya koymuştur. Şimdi bir randevu verildiğinde o randevuya zamanında gidilir. Bir randevu verilirse o saatte kapı açılır ve içeriye hoş geldiniz denir. Bir randevu verildiğinde o kapıyı açarsınız, dışarıya giderseniz dersiniz ki içeride misafirlerim var, toplantım var, iş uzuyor, sizi beş dakika bekleteceğim. Bunu yapmak bir yöneticiliğin alfabesidir. Ama daha da önemlisi siyasi nezakettir. AK Parti ilçe başkanı, meclis üyeleri, kadın kolu başkanı, gençlik kolu başkanı vesaire hepsi gitmişler. Ben gitmedim. Beni çağırdıklarında ben söyledim. Bu tip şeylerde ben olmam dedim. kırk beş dakika bekletilmişler. beş dakika demiyorum, on dakika demiyorum, on beş dakika demiyorum, yirmi dakikaları sayayım ki canınız sıkılsın. yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, kırk beş dakika sonra içeriye alınıyorlar. Olmaz böyle bir şey. Olmaz. Siyasi nezaket de böyle bir şeyi kaldırmaz.
Bugün Sayın Ekrem İmamoğlu bir dakika bekletmez kapıda. Bugün Özgür Özel iki dakika bekletmez. Kemal Kılıçdaroğlu bir tek gün iki dakika dahi beklettiğini görmedim. Kapıya çıktı. Deniz Baykal kapıda karşılar. Olmadı bu. Bu olmadı. Hiç olmadı. Bizi çok üzdü. Bu siyasi nezaketsizlikten dolayı da istiyorsanız yaptığım yanlıştır diyerek özür dileyin. İstiyorsanız özür dilemeyin. Bu nezaketsizliğin devamı da geldi. Kendi meclis üyelerinize. Bana değil. AK Parti'ye değil. AK Parti'ye bir şey olmaz. Devleti yönetiyor. Ya saat dörtte meclis gündemine beyan etmişsiniz. Siz, ben değil. İki ay boş geçmiş. Kendi meclis üyeleriniz. Kanun diyor ki üç gün evvel gündem maddelerini yollayacaksınız. Kime? Meclis üyesine. Meclis üyesidir bunlar ya. Siz ne yapıyorsunuz? Partiyi temsil ediyorlar. Hiç kimse kimsenin elemanı adamı falan değil, maaşlı adamı değil. Üç gün evveli bu gündeme bu maddeler gelecek. Saat dörtte toplantı başlayacak diyorsanız mecliste, mecliste bir saat evvel toplanacak. O zaman iki saat evvel toplayın. Saat dörtteki meclisi bu kadar insan da izlemek için de gelmiş, nezaket göstermişler. Bir buçuk küsür saat sonra toplantı başlatılmaz. Buradaki kişilere de, kendi meclis üyelerinize de saygısızlıktır bu. Devam ediyorum. Gündeme üç hafta, üç gün evvel gelmesi gereken madde sayısına bakın. Şu anda gündemde meclisin okuduğu madde sayısına bakın. Gündemi kabul ediyor musunuz dedi. Ben hayır dedim.
Ali Başkanım, Ali Başkanım, bütün belediyelerde bu gündemde değişiklikler oluyor biliyor. Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Burada sabote etmenize gerek yok.
Ben bilmiyorum.
Ali Bey, burada beş dakikalık konuşma
AK Partili belediyelere de bakabilirsiniz.
Sizi, ben sizi muhatap alıp konuşmadım.
süreniz doluyor.
Ben muhatap alarak söylüyorum size, AK Partili belediyelerde de bu gündem son dakikada değişebiliyor.
Tamam, onlara da izin vermeyin.
Siyasi nezaketten ne güzel bahsettiniz.
Ali Bey,
Hep Cumhuriyet Halk Partili liderlerin nezaketinden bahsettiniz. Cumhuriyet Halk Partili liderler ve belediye başkanları nezaketi çok iyi biliyordur. Biz sizden nezaket öğrenecek durumda değiliz. Lütfen gündeme devam edelim.
Siz başkan yardımcısı mısınız?
Başkan yardımcısı olmama gerek yok.
Olacaksınız ama herhalde.
Mecliste bütün meclis üyelerinin söz hakkı
Herhalde
Ali Bey,
var.
bundan sonra olursunuz.
Ali Bey beş dakika süreniz tamamlandı.
Devam edebilirim lütfen.
Eğer toparlayacaksanız bitirelim, yoksa ben sözü diğer arkadaşa vereceğim. Buyurun.
Tabii ki bitmedi.
beş dakikanızı etkili kullanmanızı tavsiye ederim.
Burada bir kent konseyine müdahale etmişsiniz ve bu kent konseyinde benim için hayati önemli olan şey Atatürk'tür. Atatürkçü Düşünce Derneği'ni kent konseyinde asille almayıp yedek yönetimi almışsınız. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği yok. Bu ne demektir ya?
Atatürkçü Düşünce Derneği'nin Kent Konseyi'ne alınmaması, asile alınmaması ne demektir ya? Böyle bir şey olabilir mi?
Kent konseyleri seçimini belediye yapmıyor.
Kent Konseyi Başkanı Bakırköy'de oturmayan Bağcılar'dan birini getirmişsiniz.
Kent konseyleri seçimini yönetim bellidir.
Niye müdahale ediyorsunuz?
Kent konseyinin genel kurulunun toplanması bellidir Ali Bey.
Evet, daha fazla konuşmama gerek yok.
Buyurun yerinizi alalım. Evet, diğer konuşmacı.